Çok seven kurbağa biliyor musun?
<laughs>
Kurbağa küçük kurbağa kıyayım nerede? Kıyayım kıyayım gidelim hele. Kurbağa bak bak kurbağa bak bak kurbağa kurbağa kurbağa. Kurbağa bak bak kurbağa bak bak kurbağa kurbağa. Ne güzel güzelsin sen böyle.
Merhaba arkadaşlar. Serra çok güzel şarkı söyledi değil mi? Serra çok beğendim. Sesin çok güzel.
Karnı acıkmış.
Serra elinde ne var öyle?
Kurbağa.
Kurbağa mı?
O karnı acıkmış.
Bakalım. Arkadaşlar bakın Serra'nın elinde böyle bir kurbağa var. Kurbağanın ağzı var.
Boynum karnı acıkmış.
Şimdi biz kurbağamızı besleyeceğiz. Serra kurbağayı beslerse ben ödül olarak ona sürpriz yumurta vereceğim. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bu bizim kurbağamızın yiyecekleri. Burada 3 tane yiyeceğimiz var. Şimdi Serra bunları bize söyleyecek. Serra bu ne?
İmam.
Elma. Bu ne? Ne Serra o ne?
Bilmeyeceğim.
Brokoli.
Brokoli evet.
Evet bu ne?
Avuç.
Havuç gözlerimize iyi gelir değil mi Serra?
Evet ben havuç çok seviyorum.
Evet havuç yiyin çocuklar, gözlerinize çok iyi gelir. Şimdi bunlarla kurbağamızı besleyeceğiz. Hadi bakalım Serra, brokoliyi atar mısın?
Hı hı.
Hadi bakalım. Brokoli. Çok beğendi Serra. Çok beğendi.
Hadi şimdi yemek yaptım.
Hadi elmayı at bakalım. Elmayı da yedi.
Şimdi havuç.
Şimdi havucu at bakalım. Havucu da yedi. Yaşasın.
Hadi şimdi bir daha.
Hadi bir daha al bakalım.
Şimdi kurbağayı buraya koyalım. Bu avuç, bu mu. Bu yukarı, bu da elma.
Evet hepsi çok sağlıklı değil mi Serra?
Evet.
Sağlıklı olmak için bunları yememiz gerekiyor.
Evet çünkü bu ikili çok severim ben.
Bunları da kurbağa da çok seviyor değil mi Serra?
Kurbağa, böyle kurbağa var.
Serra kurbağamıza bir isim verelim mi?
Hı hı.
Adı ne olsun kurbağanın?
Kurbağa.
<laughs> Kurbağa mı olsun?
Hı hı.
Çok orijinal bizim Serra. Hadi bakalım elmayı at. Elmayı at ama. Elma. İlk bu sefer elmayı at. Elma yedi kurbağa.
Biliyor musun bu ikili çok sever kurbağa.
Evet çok sever.
Şimdi avuç.
Havuç. Kurbağamız
Çok sevindim.
çok sevindi.
Şimdi maymun.
Marul değil o Serra, brokoli.
Brokoli.
Evet hadi at bakalım brokoliyi.
Ben brokoli.
Havucu da atıyoruz. Atıyoruz.
<laughs> Hadi Şimdi bir daha.
Attık. Hadi son bir kez daha yapalım. Bu sefer ilk önce havucu at Serra.
Gene bu avuç, bu da hemen.
Evet arkadaşlar, hadi şimdi ilk önce havucu at bakalım. Serra, senin en sevdiğin hangisi bu yiyeceklerden?
Bu.
Havuç. Evet, sen havucu çok seviyorsun.
<laughs> Ben çok biliyorum.
<laughs> Evet, sen bebeksin. <laughs>
<laughs>
Hadi at bakalım havucu.
Ama bu brokoli. Bu brokoli.
At bakalım brokoliyi.
Ben bunu çok seven kurbağa, biliyor musun?
<laughs> Serra çok komiksin. Hadi bakalım elmada sıra. Aa, kurbağa düştü. Aa, kurbağa düştü, duramıyor, kurbağa düştü.
Ben çok komik.
<laughs> Çok komik.
Bu.
Tamam, şimdi kurbağa doydu.
Şimdi bunu.
Şimdi sana bir ödülüm var, sürprizim var. Yaşasın. Hadi bakalım.
Ben şimdi ben işi istiyorum.
Bakalım ödülün ne? Hazır mısın?
Adayım.
Al bakalım.
Keşke hemen var.
Evet, içinde A vitamini var değil mi Serra? Vitaminler var, içinde bir sürü yararlı şeyler var. Çok sağlıklı.
Ben yiyorum.
Evet. Çok güçlü olacaksın.
Nem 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 nem.
<laughs> Serra, bugünkü oyunumuzu beğendin mi? Serra, şimdi arkadaşlarımıza bay bay yapalım mı?
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar. Sağlıklı kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Benim de anlatmaya bye bye.